Renault Trucks'ta satış sonrası işleri artık bir Türk yönetiyor. Özgür Fırat, Renault Trucks International'da satış sonrası hizmetler ve bayi ağı geliştirme direktörü oldu. Bu görevle Ekim iki bin yirmi beşte Fransa Lyon'da çalışmaya başlayacak. Özgür Fırat, iki bin on bir yılından beri Renault Trucks Türkiye'de satış ve bayi ağında önemli işler yaptı. Türkiye'deki başarılarıyla markanın büyümesine katkı sağladı. Yeni göreviyle uluslararası satış sonrası hizmetler ve bayi ağının yönetiminden sorumlu olacak. Fırat, Türkiye'de satış direktörü olarak çalışırken satış operasyonları ve filo müşteri stratejilerini yönetti. Türkiye genelinde satış performansını artırmak için önemli adımlar attı. Bayi ağını geliştirerek operasyonları güçlendirdi. Bu yeni pozisyonda Renault Trucks'ın dünya çapında büyümesine destek olacak. Fırat'ın liderliği ile markanın uluslararası pazarlardaki hedeflerine ulaşması bekleniyor.
A B D Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Alaska'nın Anchorage kentinde buluştu. İki lider kırmızı halıda yürürken B iki bombardıman uçağı ve savaş uçakları gösteri yaptı. Trump, İran operasyonundan sonra bu uçaklara hayran kaldı. Bu uçaklar Missouri'den özel olarak getirildi. Bölgede geniş bir uçuş yasağı var. Trump'ı taşıyan uçak askeri üsse indi. Putin de kısa süre sonra aynı piste indi. İki lider Rusya-Ukrayna savaşı ve diğer konuları konuşmak için bir araya geldi. Uçaktan indikten sonra birbirlerini selamladılar ve kırmızı halıda yürüdüler. B iki bombardıman uçağı ve diğer savaş uçakları yukarıdan geçti. Fotoğraf çektirdiler ve aynı araca binerek görüşme yerine gittiler. C N N Türk'ten Yunus Paksoy, Trump'ın B iki uçaklarına hayranlığını anlattı. Bu uçaklar fark edilmeden operasyon yapabiliyor. Alaska'da bu önemli buluşma iki liderin ilişkileri konuşması için yapıldı.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Fatih Karagümrük'ü üç sıfır yendikleri maç sonrası konuştu. Maçın başında iyi oynamadıklarını söyleyen Buruk, ikinci yarıda daha hızlı ve güçlü olduklarını belirtti. Oyuncuların performansını değerlendirirken Günay'ın kurtarışının önemli olduğunu vurguladı. Karagümrük'ü de mücadelelerinden dolayı takdir etti. Okan Buruk oyunu daha da geliştirmeleri gerektiğini ifade etti. Sonuçtan ve gollerden memnun olduklarını söyledi. Icardi'nin gol atmasının sevindirici olduğunu ama oyunu daha da ileri taşımaları gerektiğini belirtti. Şampiyonlar Ligi'nin başlayacağını hatırlatan Buruk, kadro planlamalarını buna göre yapacaklarını ekledi.
Icardi'nin ciddi bir sakatlıktan döndüğünü ve sürelerini dikkatli ayarlamaları gerektiğini söyledi. Osimhen ve Icardi oyuna girdikten sonra daha iyi oynadıklarını belirtti. Galatasaray bu galibiyetle üç puan aldı.
Uzmanlar ev almak isteyenlere yüksek faizle kredi çekmeyi öneriyor. Eğer hemen ev ihtiyacınız varsa faiz oranları yüksek diye beklemeyin. Faizler düştüğünde krediyi yeniden düzenleyebilirsiniz. Böylece aylık ödeme ve toplam maliyet azalır. Örneğin bugün yüzde iki kırk beş dokuz faizle bir milyon T L kredi alırsanız faiz yüzde bir dokuz yüz doksan dokuza düşünce aylık ödeme ve toplam ödemede büyük kazanç sağlarsınız. bir milyon T L için dört yüz on yedi bin T L, iki milyon T L içinse sekiz yüz otuz beş bin T L avantaj elde edebilirsiniz. Eğer bulduğunuz uygun bir ev varsa fiyatlar artmadan almanız iyi olabilir. Posta Gazetesi'nden Bilal Emin Turan'ın hesabına göre yüzde iki altmış dokuz faizle bir milyon T L kredi alan biri, faiz yüzde bir doksan dokuza düştüğünde aylık ödemesi yirmi sekiz bin altmış T L'den yirmi bir bin altı yüz sekiz T L'ye düşer. Toplamda üç yüz altmış iki seksen üç T L yerine iki bin iki de yirmi bir T L öder. Yani dört yüz yedi seksen üç T L kar eder. Bu nedenle acil ev ihtiyacınız varsa yüksek faizden korkmayın, fırsatları kaçırmayın.
Sağlık Bakanlığı hastanelerdeki randevu yoğunluğunu azaltmak için yeni adımlar attı. Doktor atamaları yapıldı ve gereken tıbbi cihazlar planlandı. Ayrıca yoğun talep olan yerlerde çalışma saatleri düzenlendi ve kapasite artırıldı. Bu çalışmalar sayesinde bekleyen randevu talepleri yüzde yetmiş üç azaldı. Artık seksen bir ilde, yetmiş iki branşta, yetmiş üç ilde ise tüm branşlarda aynı gün randevu alabilirsiniz. yetmiş beş ilde ise tüm branşlarda aynı hafta içinde randevu almak mümkün hale geldi. M H R S yani Merkezi Hekim Randevu Sistemi üzerinden il, ilçe ve klinik seçerek randevu almak çok kolay. Örneğin İstanbul Kadıköy'de enfeksiyon bölümünde bugüne randevu almak mümkün. Benzer şekilde Şişli'de kulak, burun boğaz bölümünde de aynı gün randevu bulunabiliyor. Sağlık Bakanlığı aldığı önlemlerle randevu sistemini daha hızlı ve ulaşılabilir hale getirmeyi hedefliyor. Bu yeniliklerle birçok poliklinikte aynı gün randevu almak artık daha kolay. Bekleme süreleri de gün gün azalıyor.